Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşegül ve bugün Akinator oynayacağız. Hemen gelelim. Galiba her şeyi biliyor. Aynen. Şimdi ne bulsun? Steve bulsun. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakter gerçekten hayatta var mı? Hayır. Karakterin bir çizgi film? Hayır. Evet. Hayır. Karakter Dota ile ilgisi var mı? Dota ne ki? Ben Dota ne bilmem. Karakterin GTA'dan mı? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı? Tabii ki de Minecraft. Minecraft. Hadi dur bastım. Karakterin caz müzikle ilgili mi? Hayır. Karakterin Think Wolf oynuyor mu? Hayır. Evet, Steve. Tamam, bildi bu. Bildi bildi. Hadi. Steve, evet. Bildi. Şimdi GTA San Andreas'taki Carl'ı bulsun. GTA San Andreas'taki Carl. Evet. Carl karakterim, hayır, Carl Müslüman değil. Dövme yaptırıyor. Evet. Erkek. Karakterin gerçekte yok. Karakterin bir çizgi, hayır. Çizgi film değil bu. Oyun. Karakterin, evet, ben kontrol ediyorum. Ben ediyorum. Hayır. Hayır. Evet, GTA'dan. Karakterin 50 yaşından küçük mü? Carl 50 yaşında yoktur. Evet. Karakterin köpeği var. Hayır, Carl'ın yok. Frank var. Karakterin zenci. Evet, zenci. Karakterin ismi File mi? Başlıyor. File. Hayır. Carl. Carl. CJ. CJ Jensen. O bildi ya, ben bilmeyecek sandım. Evet. Adamsın. Şimdi kimi bulsun? Şimdi Trevor'ı bulsun. Franklin'in, aslında Franklin başta ama Trevor daha iyi gibi. Trevor bulsun. GTA 5'teki Trevor. Allah, proxy. Ya proxy ya. Proxy. Ne proxy'si he? Başla. Neydi Trevor? GTA 5 Trevor. Trevor. Karakter, hayır, Müslüman değil.
Karakterin gerçekten var mı? Gerçekten yok. Yalandan var. Karakterinin saçı var mı? Trevor kel galiba. Evet kel. Trevor kel. Karakterin hayır, çizgi film değil, oyun o. Karakterin sen... Evet, ben kontrol ediyorum. Hayır, Dota ne? Minecraft değil. GTA de. Hadi, karakterin bisikleti var mı? Trevor senin bisikletini hiç görmedi. Dur düzeltek, bilmiyoruz. Bilmiyorum. Karakterin GTA'dan mı? Tabii ki de. Karakterin Trevor'ın köpeğini görmedim de Franklin'in var galiba. Ama bilmiyorum. Karakterin hiç sarıldın mı? Karakterine. Nasıl sarılayım ya? Trevor bu. Trevor. Buna sarılınmaz ya. Hayır tabii ki de. Karakter Trevor zenci mi? Trevor zenci değil. Karakterin film yönetmeni mi? Değil galiba. Karakterin aptalca konuşmasıyla mı ünlüdür? Galiba evet. Karakterin müzik yöntemiyle yapmış mıydı? Hayır. Ya Trevor karakterin mavi saç. Ne mavi saçı ya? Karakterin bayan mı? Evet, Trevor bayan. Karakterin araba hırsızlığı yapıyor mu? Yapıyor tabii. Karakterin elektrikli testere kullanıyor mu? Bilmiyorum, kullanır. Hadi. Bastım da. Dur git düzelt. Ya ama. Karakterin Kore'de mi yaşamaktadır? Karakterin Bakugan var mı? Karakterin elektrikli bilmiyorum. Karakterinin isminde A harfi var mı? Trevor. Yok, hayır. Karakter hayır. Ha. Hayır. Hadi ya. Karakter hiç Amerika'da yaşamış mıydı? Galiba yaşamış. Herhalde. Herhalde değil. <laughs> Karakterin çok uyur mu? Trevor'ı bilmiyorum. Ama uyuyor galiba. Ama görevi de var. Telefonu evet var. Ya Trevor bu işte. Bil artık. Karakterin hiçbir televizyon şovunu sunmuş muydu? Hayır. Karakterin yurt dışında mı çalıştı? Yurt dışı. Bilmiyorum. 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 Trevor'ı bilemiyorsun. Tommy Vercetti. O kim lan?
<laughs> He, bu adam. Bu değil. Devam edelim mi? Edelim. Karakterin bir oyun karakterim. Evet. Karakterin altın sarı saçları var mı? Hayır. Onun hiç saçı yok zaten. Karakterinin çocukları var mı? Hayır. Çocuk yok onun. Galiba. Sanırım. Ben öyle biliyorum. Karakterin kostümü var mı? Nasıl bir kostüm? Üstünde giydiği kıyafeti var. Ama kostüm var gibi gibi diye. Karakterin çizgi film dünyasına mı ait? Hayır. Karakterin canlı mı? Nasıl canlı? Oyunda bilmiyor. Karakterin açık tenli mi? Evet. Hadi sinirlenme. Bak beyni dondu. Karakterin yeşil renk. Hayır be. İyice abarttın. Trevor'ı bilemiyor ya. Karakterin 25 yaşında mı? Herhalde bilmiyor. Karakterin kahverengi saçlı saçı yok. Oha ya, Trevor'a ne çok uğraştın. Karakterin Yugoslavlı mı? Hayır. Karakterin sporcu mu? Bilmiyorum. Karakterin gerçek hayatta var mı? Yok. Bunları sormuştu. Trevor'ı bilemiyor ya. Karakterin mor ve sarı mı? Ya hayır. Sen ne düşünüyorsun acaba? Karakterin yaşından küçük mü? Evet galiba. Karakterin bir yıldız mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Var tabii ki de. Karakterin YouTube'da 3000'den fazla hayranım var. Sen NDN Games'i. Hayır o değil. Karakterin Pipo ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Trevor. Evet. Karakterin hırsızlık yaptı mı? Evet. Karakterin kanun çalar mı? Evet. Karakterin hırsızlık yaptı. Bunu sordun ya. Tamam bildin artık hadi. Uzatmaya gerek yok. Karakterin hırsızlık yaptı mı? Evet. Karakterim hırsızlık yaptı tabii ki de. Boş bir baloncuk. Boş bir düşünce. E hadi. Soruyu görmeden nasıl cevap verebileceğim? Evet. Karakterin S harfi var mı? Trevor'da hayır yok. Karakterin balta kullanıyor mu? Hayır. Karakterin 2015 yılında mı öldü? Düşünüyorum Trevor. Hadi.
Ya bilemedin işte, boş ver sen. Sen bilemeyeceksin bunu zaten. Bir kere de ne sorsak? Trevor'ı bilemedi ya. Bir kere de neyi sorsak? Normal bir inek soralım. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin erkek mi? Karakterin iki gözü mü var? Evet. Hadi ineği bil artık. İnek. Karakterin bir insan mı? İnsan değil. Karakterin dört ayak üstünde mi yürümekte? Evet. Hadi be. Karakterin inek. Hayır. Karakterin öldürmek isteyen biri oldu mu? Öldürmek değil de kurban etmek isteyen herhalde, bilmem. Karakterin pembe... Hayır. Karakterin bir cinayete mi kurban gitti? Hayır. Karakterin bir köpek mi? Hayır. Karakterin sinekli mi? Hayır. Karakterin küçük mü? Hayır. Karakterin hala hayatta mı? Evet. Karakterin balta kullanıyor mu? Hayır. Karakterin ismi ne? Evet. Karakterin bir oyun karakteri mi? Hayır. Karakterimin albümü var mı? Hayır. Bu inek şarkı söylemez. Mö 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 mö. Karakterin ismi 4 harfli mi? İşte. Karakterin büyük bir vücudu mu var? Evet. Hadi bunu... Ana bildi. <laughs> İneğim. Evet, benim ineğim var. O da sensin. <laughs> Harika. Bir kere daha doğru tahmin seninle seversin tabii. Benimle oynamayı kim sevmez. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarak daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki oynayışımda neler sormamı istiyorsanız aşağıda yorum yerine düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Allah. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.